Beyaz bentonitte de dünya lideriyiz. Şöyle bir örnek vereyim. 15-20 sene evvel 10 bin ton olan yıllık ihracat bugün 1 milyon tonun üzerine çıktı. Beyaz bentonitin en çok kullanıldığı alan kağıt sektörü, seramik sektörü, deterjan sektörü, boya sektörü ve yağların, şarapların, meyve sularının ağartılmasında kullanılan ağartma toprağı. Ama beyaz bentonitin asıl kullanma alanı nedir diye sorduğunuz zaman bentonit sağlık alanında inanılmaz bir kullanımı var. Yani insanlar bunu neredeyse ilk insan tarihinden itibaren kullanmaya başlamışlar ama adını koyamamışlar. Ne demişler adına? Yaşatan toprak, yaşayan toprak, ölümsüzlük nektarı, iyileştiren toprak. Mesela Kızılderililerin İvahki dedikleri iyileştiren toprak budur. Hatta böyle filmlerde görürsünüz, böyle bir bulamaçı falan yaralara berelere sürerler.
Evet.
Hakikaten çok önemli bir gelenek bu. Çünkü o dönemden kalma kullanımlar olduğuna dair elimizde bilgiler var. Binlerce, on binlerce yıl evvel bile farklı kıtalarda, iletişimin hiç olmadığı kıtalarda insanlar bunu zehirlenmeye karşı bulmuşlar, kullanmışlar. Salgın hastalıkları önlemek için kullanmışlar. İkinci Dünya, Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlar askerlerin tayınlarına bentonit koymuş. Bu bilinen gerçek. Arsenik zehirlenmeleri, Mayer Kamberg diye bir ünlü bir kimyacı arsenik zehirlenmelerini bentonitle çözmüş. Bugün bentonitin içine zehir atıp içilse bile yapılan hayvan deneylerinde o zehirin hayvana etki etmediği de görülüyor. Çok bilinen bir metottur bu. Ya dolayısıyla vebayı durduran ürün olarak bilinmiş mesela. En çok bilinen özelliklerinden birisi de Çernobil kazasında insanlar oraya bentonit çamuruna bulanarak bilim adamları sokuldu ve yüzyıl, hala yıllarca belki 40-50 yıldır insanlara bentonitli çikolata pasta yediriyor o bölgenin insanlarına. Hatta bir bölümü Türkiye'de yapılmış o dönemde, onu da öğrendik. Ve bu literatüre girmiş bilgi, yani ansiklopedilerde bile var olan bilgi. FDA'nin yayınladığı güvenle kullanılacak maddeler listesi.
Evet. Hı hı.
Bentonit bir numaralı grupta. Bir numaralı grubun açıklaması şu: bugüne kadar yan etkisi görülmeyen, gelecekte de yan etki beklenmeyen grup. Yani artık diyor ki yani FDA, bununla ilgili yan etki çalışmaları bitmiştir.
Çok Evet.
Daha beklemiyoruz. Çünkü gıdada o kadar çok, o kadar çok kullanılıyor ki yani bu çalışmalar yüzlerce kere yapılmış. Vücuttan bunları zamanında silmek telomerlerin yaşlanmasını önler diyor. Yani dolayısıyla söylemek istediği şu: bentoniti düzgün ve zamanında kullanırsanız telomerlerin sağlıklı kalır. Telomerler bugün bağışıklık göstergesinin aynası. Aflatoksin zararları diye girin, internette okuyun, karaciğer kanserlerin ana nedeni.
Bentonit bunu vücuttan temizliyor. HIV virüsü, kuş gribi ve gribe karşı etkilerin araştırıldığı çalışma. Bu çalışma. Bakın bir modeli R088 %99,5 HIV virüsünü önlüyor. %99,5. Kuş gribi ve gripte de %99,8'e kadar etkili. Otizmde çok ciddi bir kullanım alanı buldu bentonit. Bakın otistik ailelere ben sesleniyorum buradan.
Çok kıymetli.
İnternete girip bentonit kullanan otistik ailelerle bir temasa geçsinler. 2-5 yaş arasındaki çocuklarda müthiş bir düzelme var. Çünkü artık otizmin metabolik kökenli bir hastalık olduğu kabul ediliyor. Bir ağır metal hastalığı, yani bağırsağı bozuk, geçirgen olan çocukların beyin bariyeri de geçirgen hale geliyor ve beyine giden bu toksik maddeler, özellikle ağır metaller, beyinde bazı merkezleri etkileyerek bu çocuklara konuşma güçlüğü, dikkat eksikliği, hiperaktivitenin yanında otizme de yol açabiliyor. Çok etkili bir cümle söyleyeceğim. Yani inşallah herkes duyar, herkes de bu ciddiyetin farkına varır. Çünkü çok ciddi bir hocayla çalışıyorduk biz, Ahmet Aydın. Kendisi Otizme Çözüm Var isimli kitabında yazarı. Maalesef 4-5 sene evvel vefat etti ve çalışmanın devamını getiremedik. Türkiye'de, dünyada şu anda otizm 50'de 1 oranında. Yani 50 doğumdan bir tanesi otizm.
Çok fazlalaşmış.
20 yıl önce 800'de 1'di. Şimdi zaten bentonit metabolik kökenli hastalık olmasının ana sebebi buradan gösteriliyor bir kere. Ne oldu da bu oran müthiş bir şekilde arttı.
Bu kadar, evet.
Peki <clears throat> bunu bir eğriye koyduğumuz zaman ne oluyor biliyor musunuz? 2080 yılında, ki o yılı bile beklemeyeceğiz diyenler var, İki doğumdan biri otizm olacak. Şu anda Medipol Üniversitesi'nde çok ciddi bir çalışma var. İlk ayağı atlandı. İlk ayağı bitti. İlk ayağında bile çalışan doktorlar, üzerinde hocalar, bentonit çok akıllı bir molekül. Bu kanserojen hücreleri hemen hissedip üzerine gidiyor ve etrafını sarıyor. Bu çok önemli bir şey dediler. Ve kurkumini de orada bırakıyor. Dolayısıyla kanser hücreleri ölmeye başlıyor. Bu yakında Vivo çalışmalara ile desteklenecek. Zannediyorum 8 ayla 1 sene içerisinde oradan çok ciddi bir yayın çıkacak. Hani diyecekler ki evet, bentonitle kurkumun beraberinde ki çalışıldığı kanser pankreas kanseri.
Evet.
Düşünün, en zor kanser.
O en ağır, en ağır şeylerden biri, evet.
Çünkü bizde pankreas kanseriyle iyileşme sağlayan da bir sürü insan var.